Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomuzda Epik Vitrin alanından Khufra'nın Volkan Bey'i kostümünü çıkartmaya çalışacağız. Bu videoda kostüm çıkartmaktan daha fazlası var arkadaşlar. Çok farklı şeyler test edeceğiz. Hatta kafamda o kadar farklı şeyleri test etmek vardı ki bunların testi 1-2 haftalık süreç olduğu için biliyorsunuz ben de tank destek mainliyim. Hal böyleyken bu kostümü almadan savaşa girmek bana koyuyordu. Çünkü imkanım var, almıyorum, kostümsüz giriyorum savaşa. O yüzden o kafamdaki çılgın şeyleri bu videoda yapmayacağım ama bir sonraki Epik Vitrin videosunda muhakkak o çılgın şeyleri yapacağım arkadaşlar. Günlük girişlerde farklı çevirmeleri deneyip en ucuz kostümü nasıl alırsınız onu göstereceğim ama bu videoda da çılgın şeyler yapacağız. Nedir onlar? Örnek veriyorum, bazı arkadaşlarımızın şafak kristali ve elmasları sadece kostümü almaya yetecek kadar olduğu için hiç riske girmeden direkt süper çekilişleri yaparak kostümü elde etmeye çalışıyorlardı. Ama ben bu videoda ne yapacağım? Tekli çevirmeler yapacağım. Şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Tekli çevirmeler yaptığınızda süper çekiliş yapıyorsunuz. Bir ödül garanti ya. Süper çekilişte harcadığınız miktara tekli çevirme yaptığınızda iki tane süper çekiliş kazanma ihtimaliniz bile oluyordu. Bunu test ettim ben. Onları bu videoda test edeceğiz arkadaşlar. Yok yok. Yine çılgın şeyler yapacağız. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen olaya dalalım. Şöyle birinci çevirmeyi yapıyorum. Bakalım ne olacak? Süper ödül gelecek mi? Merakla bekliyoruz. Atlamıyorum. Evet, geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Hatta ilk başta videomun başında konuşurken size iki tane çevirme gösterdim. Onlar indirimli çevirme haklarıydı. Oradan bir tane süper ödül çıkarttım. Şimdi üçüncü çevirmemi yaptım. Bir süper ödül daha aldım ve indirimim var şu an, görüyorsunuz. İndirim kazandım. İndirimi kullanarak bir çevirme daha yapacağım bak. Şöyle 1x çevirmemi yapıyorum. Bakalım ne olacak? Hadi bir süper ödül daha verir mi? Yok abi, o kadar da değil yani ya. Yok canım, niye versin ki? Abi inanmıyorum lan. İki kez peş peşe süper ödül verdi. Ulan 1x'te birlikte Khufra'nın kostümünü mü alacağız yoksa? İnanmıyorum. 3 tane çevirme hakkım kaldı. Ama yine artan artıyor arkadaşlar. O o kadar önemli değil. Şu an tek tek çevirme yaparak elde ettik ya. Şu an örnek veriyorum bak, 1x çevirme 319 diyor ya. Süper çekiliş diyor. Burada buranın amacı ne? Buranın amacı kostüm kazanmak arkadaşlar. Garantilemek. Ama 319'la birlikte de alma imkanımız var. Şimdi tekrar bir tane daha çevireyim. Çevireceğim abi bak. Çeviriyorum. Dur bakacağım. Test edeceğim. Var abi, şafak kristalim var, elmasım var. Bu videoda size her şeyi göstermek istiyorum. Bu kadar basit. Abi yani şu an oyun benden dalga mı geçiyor ya? Anlamadım abi ben.
Onayla dedim. Abi şu an görüyor musunuz? Yani şu an bak 1x 1x çevirme yaptım. Yani ben daha önce Epik Vitrin çevirmesinde çok fazla bulunmadım. Bir kere bulundum ama hatırlamıyorum onu bile arkadaşlar. Şu an 1x çevirme yapıyorum. Bana şey veriyor. Gördünüz, enteresan bir şey lan. Kostüm beleşe mi geliyor daha şafak kristallerim bitmedi. Püh sana. <laughs> Dur bakalım. Oğlum yoksa 1x çevirme zarar mı lan? Bir tane daha çevireceğim lan. Çevireyim mi? Abi yoksa ben etkinliğimi yanlış anlatıyorum, anlamadım ki. Çevireceğim lan bir tane daha. Dur bakalım şimdi anlarız neyin ne olduğunu. Dur bakalım. Evet. Abi Balmont'u verdi. Onayla dedim. İnanmıyorum abi, bir şey mi var burada? Çok enteresan değil mi arkadaşlar? Şu ödül havuzuna gelelim. 450 tane ödülümüz var. Şuradaki ödülleri alalım mesela. Tamam diyelim. Şunu alalım. Tamam diyelim. Şunu alalım. Tamam diyelim. Kapatalım. Çok ilginç ya. Şu an mesela ben 1000 elmas harcasam ne olur? 1000 elmas harcasam ne olur arkadaşlar? Harcasam abi bir tuhaflık yok mu bu işte ya? 1x çevirmelerle neler yaptım? Enteresan değil mi? Sırf size test ettirmek adına bak şu an 2198 elmasa yatırıp şu Khufra'nın kostümünü alabilirim arkadaşlar. Anladınız mı? Ama 1000 elmas yatırsam ne olacak acaba? Test edeyim mi sizin için? Ne yapsam lan? Şu an çok kararsız kaldım abi. İnanmıyorum, bir yanlışlık mı var abi ya? Sabahtan beri 1x çevirme yapıyorum, hep süper ödül geliyor. Bir yanlışlık olacak arkadaşlar ya. Bakıyorum Khufra'nınki açık gözüküyor. Buradan da Khufra normal ödülü açık gözüküyor. Abi inanmıyorum ya. Süper ödüller. Bir tane süper ödül kaldı ve diyor ki süper çekiliş. Süper ödül garantili. Yani ben buradan 1099'luk 1x çevirme yaparsam şu Khufra'yı alma şeyim olacak ihtimalim. Ama 2198 elmas yatırırsam direkt bunu alacağım. Hangisini yapsam lan? Bir de şunlar var arkadaşlar. Bak bunlar da eklenecek. Aslında ben 2198 çevirme değil de 1000 küsür yapacağım. Daha mantıklı lan. 500 de buradan gidecek. Normalde benim yapacağım şey her gün ilk 2 1x maliyeti indirimli olacaktır.
Bunu etkinlik bitene kadar test edip nasıl şeyler çıkacağını yapacaktım. Normalde katacaktım buna. Tank main olduğum için bunu bir sonraki şeye sakladım ama bu videoda da ilginç şeyler oldu arkadaşlar. Konuşamıyorum şu an. Belki benim bilmediğim, benim atladığım bir şey vardır. Lütfen yorumda neler olup bittiğini açıklayın arkadaşlar. Şimdi ben buradan süper çevirme yapacağım. Karar verdim. 2198 elmas eksi 570 de şuradan düşecek. Yani 1600 küsür falan olacak arkadaşlar. Yanlış toplamadıysam. Süper çekilişi yapıyorum. Lan direkt elması mı alacak? Dur lan, neyse. Uuu, kostümü verdi. Abi şu an inanılmaz kârda olabilirim. Abi inanmıyorum. İnanmıyorum ya. Şahane kostüm. Çok iyi ya. Şu an vallahi arkadaşlar aklım yerinde değil. Böyle olmaması lazım. Benim duyduklarıma göre yani her bir X çevirmede süper ödül alınır mı abi? Kahramanı da verdi bana. Onayla dedim, şafak kristalimden yedi. Arkadaşlar inanmıyorum arkadaşlar ya. Benim 2700 ne şafak kristalim vardı. Yani şu an hesaplamalara bakacak olursak ben şu anda 2300 şafak kristaline bir kuruş elmas harcamadan Khufra'nın kostümünü aldım. Ya abi bileklerime nazar değmesin ya. Ya arkadaşlar çok şaşkınım. Çok inanılmaz şaşkınım ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatmayacağım. Size çok önemli bilgi vereceğim. Şimdi bir sonraki Epik Vitrin'de öyle şeyler test edeceğim ki. Bu videoda neyi test ettik? 1x çevirmeler yaparsak ne olacak? Gördünüz. Şans abi. 1x çevirme yaptım. Her çevirmede süper ödül geldi. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. 1x demek ki çok önemliymiş. İmkanı olan arkadaşlar 1x'i denesin. Tamam mı? Riske atsın. Gördüğünüz 1x çevirmelerle Khufra'nın kostümünü aldık ya. Şahane bir şey, şahane. Onu geçtim. Bir sonraki Epik Vitrin videosunda şunu test edeceğim sizler için. Kurallarda arkadaşlar her şeyi demiş. Şurada nerede lan kurallar? Heh. Kurallarda diyor ki her gün ilk 2 1x maliyeti indirimli olacaktır diyor. Buna göre istenen elmas miktarı 0 bile olabilir diyor. Yani uzun lafın kısası bir sonraki Epik Vitrin videosunda etkinlik bitene kadar her gün giriş yapıp 2 indirimi kullanacağım. Bakacağım bunun bize karı ne olacak. Biliyorsunuz Osman Bülbül YouTube kanalında İlginç şeyler her zaman var. İlginç olaylar, ilginç testler, her şey bu kanalda abi. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve küçük bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere.
Efsane yarışmamız az kaldı. Her şey bitti neredeyse. Siz değerli abonelerimle birlikte efsane eğleneceğiz bu kanalda ya. Sizler için şahane etkinlikler geliyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Videoma like atmayı, kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.